Bak bak. Bas. Koymuş kafaya gideceğim diye. Ya oğlum bak sana sürprizim var diyorum. Sürprizim sürprizim.
Ha ne sürpriz, ben gideceğim. Ben duramıyorum buralarda, bunalttın beni ya.
<laughs> Gel sen bak, sen bir gel, iki dakika bir gel ya. Ya sen şöyle bir gel ya.
Bo bo bozuk motorla bana iş yaptırıyorsun arkadaş.
Ya sen bir gelsene ya. Bir gel, koşarak gelmen lazım.
Ne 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 koşacağım?
Gel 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 koş bak.
Bir de bir de koştur. Koşmam lan ben. Ben yürüye yürüye geliyorum.
Gel koş. Heh, bak. Bak şuraya bir bak.
Hadi, hadi, hadi geldim hadi. Aha.
Sen şuraya bir bak.
Vay yavrum şunlara bak.
Bak şu beyaz var ya, şu beyaz senin. Bak bu turuncu da benim.
Oho güzelmiş lan.
Nasıl?
Plakaya melakaya bak, teriye vuruyorsun.
Vah.
Vay yavrum. Aha sese bak.
Oo, sesi iyiymiş lan.
Bir de ben basayım bakayım.
Vallahi iyiymiş. Bizim dört çeker gibi değil ama. Oo oğlum.
Bu da dört çeker lan.
Bu da mı dört çeker? Allah oğlum sesi çok iyiymiş lan.
Tabii canım. Oo. Ya hacı ben çok nostalji yaşıyorum bu traktöre.
Niye?
Söylemişimdir eski videolardan birinde de. Bu şimdi bin üç yüz Türkiye'de çok yok bunlardan da. Bunun altı yüz kırkları dört yüz seksenleri var. Büyük babam rahmetlinin altı yüz kırkı vardı bunun.
Hı hı.
Şey aynı. Tasarım bununla aynı.
Oğlum çok güzelmiş lan bu.
Korna. Evet korna aynı korna.
Korna aynı. Korna hepsinde aynı ya.
Oh be. Ya sonunda şöyle sağlam bir kanka, öteki traktör benim canımı çıkartıyordu ya. Şu süspansiyon, süspansiyon yok tabii bunlarda da şu
Süspansiyon olmaz oğlum ya, çok güzel yaylanıyordu.
ha işte şu
<coughs>
şu görüntü ya şu ah.
Vallahi abi ben çok sevdim. Şimdi ırgatlık işlerimiz var.
Evet güzel iş.
Bu sefer işleri tek tek alıyorum.
Aha, aha. Şu bizim tarlaları bir onarmayak mı önce?
Oğlum tarlanın, tarlanın onarılacak bir yanı yok ki.
Ya onarmak derken hani işlerini yapmayalım mı da önce?
Yok, bitti.
Bu tarlayı bu tarlayı mesela sürmeyeceğiz mi?
Bu tarlayı süreriz. İşler gitmesin ya. Tarlayı süreriz. Tarla sürmekte bir şey yok ki.
Ha, iyi hadi.
Biraz para kazanak. Allah şuradan. Şimdi bu sefer tek tek alıyorum. Tamam mı?
A- aynen öyle yap.
<laughs> Şimdi
Oğlum ya filtrelerin falan yeri bile aynı la. Abo.
Uğur yirmi sekiz numaralı tarla var ya, iki yüz iki küsür diyor bak.
He sana
Biz bunları şey mi yapsak Uğur? Nesneleri ödünç al desek de çift biçer mi girsek?
He olur.
<coughs> Çünkü yetişmiyor öyle.
Ama ödünç alınca kurtaracak mı kirayı?
Ne kurtarmıyor? otuz bir dolar para vereceğiz. Bir kere ödünç alacağız.
He.
Bütün iş, diğer işleri de kabul edeceğiz. Tamam mı?
Diğer işleri yaptırmayabilir o makinayla.
Niye yaptırmasın?
Bence yaptırmaz.
E şansımızı deneyek. Mesela bunda arpa, öbüründe yulaf, öbüründe bu da. Hepsi farklı. O yüzden e, işleri şey yapmakta da sıkıntı da yaratmaz. Mesela en baştakinde yirmi dört, e, yirmi sekiz dolara yirmi dokuz, otuz bir. En ucuzu on dört numaralı tarla işte ödünç alırsam daha ucuza nesneleri ödünç almış oluyorsun.
Dene.
Tamam. Nesneleri ödünç al. Bunları da kontratlarını kabul et. Tamam. Deneyelim şimdi.
Benim traktör niye geri geri gitmiyor? Hayır, ön önde gitmiyor şu anda.
Niye geri geri gitmesin? Allah Allah. Şimdi dene. Oğlum arkayı, arkayı mı indirdin sen?
Yo.
Allah Allah. Sür bay. Bir motoru kapat.
Gitmiyor şu anda.
İn bir de ben bakayım. Harbi gitmiyor. Dördüncü, vit-, dördüncü viteste falan gösteriyordu la böyle. Acaba yanlış bir şey mi yaptın la?
Yo.
Allah Allah. Arkadaş yine mod hatası ya. Gaza basmıyor bak. Ayağını görüyorum da gaza bastırmıyor. Neyse bunu çözeriz. Gel gerekirse benimkini al gel.
Arkadaş düzgün bir traktör bulduk dedik. E
Al sen benimkini al ben bir... Hatta onu bırak biçeri biçerleri alalım ya onu çözeriz onu. Vardır modunda bir şey, bir güncelleme gelir düzelir o.
güncellemeye kadar bekleyeceğiz mi?
Yok beklemeyiz, hallederiz onu. Bunu mecbur şöyle alacağız. Allah.
Ben bizim içeri aldım ben.
Tamam sen bizim biçeri al. Ben de şunun diğerine.
Kaça gidiyorum?
Önce on dörde gidelim.
Oğlum işleri hani tek tek alacaktım lan.
Hepsi farklı iş diye aldım. Hepsi farklı e, türden biçme işi. Ben bunu böyle aldım da ben bunu sığdırabilecek miyim acaba? Aferin bana.
Ben yine hileli hurdalı işler yapacağım. Ortalım var ya. İçinden geçtim ha. Ne yapıyorum? Şöyle yapacağım. Hı. Bu arada herkese...
Ben on dörde on dörde giriyorum ben.
Heh. Tamam. Herkese selam arkadaşlar bu arada. Hiç selam da vermedik size.
Selam gençler.
Uğur'u zor ikna ettik.
Eh, bozuk bozuk motoru verdim bir de daha ikna ettik diyor.
Al benim motoru al.
Daha ikna olmuş sayılmam oğlum.
Allah Allah. Al benim motoru al. Ne yapayım ben mi bozuk motoru şey yaptım.
Sen şey yaptın tabii.
O kadar uğraştık, didindik, adam motor aldık. Yine de memnun edemiyoruz ya. İyi mi?
Edemezsin oğlum. Bozuk motoru aldın geldin al bin diyor bir de.
Tarlanın içinden geçeceğim. Vazgeçtim, geçmeyeceğim. Oğlum ben bununla buradan nasıl döneceğim la?
Arkaya takmadın mı şeyi?
Taktım.
E dönersin.
Yine dönemiyorum. Vay arkadaş. Çok zor oldu ya. Al işte. Üstünden geçtik. Oğlum buranın da yollar çok dar ya. Satacağım bu köyü ha.
Aparam bu köyü.
on dört nerede zaten onu da bilmiyorum.
Ben on dörtteyim şu anda.
Heh, tamam.
N on bir nokta com.
Be. Şimdi burada bir dursun. Ben şu şeyi alayım geleyim. Ramu.
Ben de mi on dörde gireceğim?
Harbiden niye gitmiyor la?
Mod hatalı büyük ihtimal.
Ağır ağır bir ilerlemesi var ama
Şanzıman arızalı.
Benim traktörü de açık bırakmışsın.
Adamın traktörü var, çalışıyor tabii. Bizimki bozuk.
Lan yine günahlısı ben oldum ya la.
Ben olacağım tabii oğlum, Allah Allah. Gittim bozuk traktörü aldın getirdin. Bir de diyor ki günah yine benim oldu.
Götürürüz servise.
He, yaparlar serviste onu.
Ustasını bulursak yaptırırız. Oğlum çok tatlı ya. Sen ne biçiyorsun orada?
Buğday herhalde. Oğlum girme bu tarlaya ya. Manyak mısın oğlum? Git öteki tarlaya girsene.
İyi. on yediye giriyorum. on yedi de arkamdaki herhalde zaten.
Allah Allah. Git öbür işini yap. Benim üç katı biçerle gelmiş. Bitirdiğim tarlaya girecek.
Al sen biç bununla. Ne memnunsuz bir adamsın sen bugün ya, Allah Allah.
Ondan demiyorum. Ondan bahsetmiyorum lan.
Zam mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Hayır yok, ben hayır, buranın işini zar zor bitirmişim zaten. Burayla niye uğraşıyorsun sen koca biçerle geldiğinde? Aha doldu.
Aha doldu işte, bak bu yüzden.
Hallederiz. Sen gez dolan onunla, keyfine bak. Evet.
Küçücük alanda da çift biçer çalışıyoruz ya, helal bize. İşte birlik ve beraberlik budur.
Evet. Küçücük tarlaya iki biçer girmeye çalışıyordu manyak.
<laughs>
O. Sen ne biçiyorsun şimdi?
Yulaf.
Ha geç seninkinin şey
üç üç işin de şeyi farklı, meyvesi farklı.
büyüktür. Yo ondan demiyorum.
Hı.
Şimdi römorka ben buğday verdim ya.
Aha.
Senin şey büyüktür şu anda.
Büyük büyük.
Depo.
<laughs> Büyük büyük kankacığım.
<laughs>
<laughs>
Uzatma lan.
Oğlum ne diyorum, bir daha yüzde on üç oldu yani. Büyük işte.
Konuş, konuş. Hani kaşı diyor Kaan, hani konuşturacağım beni.
<laughs>
Ondan sonra yayın yasağı yiyeceğiz.
Yemeyiz la. Millet neler konuşuyor ya.
Yani evet. Aslında daha rahat konuşsak belki daha çok şey olacak. İlgi çekici.
Belki. Bu tamam.
Ha. Adama bak lan.
Şimdi ben şunu, diğeri nerede? on yedi tamam oluyorsa on dört tam, yirmi küsür tamam. Şimdi ben bunu arkasını da şunun düdüşünü alayım.
<laughs> yirmi küsür.
<laughs> Oğlum gecenin on birinde video çekiyoruz, ne yapayım ya?
Gecenin on birinde. Ben gecenin on birine çomak sokarım.
<laughs> Tarla alak tarla.
Geleyim mi o yirmi küsüre?
Önce şu içindekileri boşaltayım da. Mecbur şöyle döneceğiz. Dönebilirsek o da. Allah'tan kiralık ha.
Yine aynı yere satıyoruz değil mi lan şeyleri?
Bilmiyorum. Ben vallahi ilk şey yaptım ama az daha boşaltıyordum bunu. Şimdi ben nereden aldım? Bende yulaf var. Yulafı Le Jardin vırttık zırttıkına satıyoruz. Le Jardin. Le Jardin burası mı? Haritadan bir bakalım.
Değil. Bizim her zaman sattığımız yer Zito Product. Aha.
Aa, sen oraya satacaksın. Le Jardin neresi?
Kanka dur, beni oyundan attı lan.
Aha.
Niye öyle oldu?
Bilmem.
İnternete mi bir şey oldu? Ne oldu?
İnternette bir şey olsa şu an konuşamayız.
Çoklu oyuncu, çok oyunculu oyun ile bağlantı kurulamadı diyor.
Ee, tekrardan giriş yapman gerekecek o zaman.
Tekrar giriş yapmaya çalışıyorum şu anda zaten.
Hı.
Gireyim başkasının oyununa gireyim o zaman. Aha.
Nerede la bu Le Jardin? Ha, şurasıymış orası da.
Kıç kadar haritada bir yer bulamadım mı lan?
Buldum.
A- Harita küçük ama karışık.
Aynen abi, anlaşılmaz zor bir harita. Le Jardin şu otobüs durağının orada.
Etkinleştirme ürün anahtarı zaten kullanıldı. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
O ne la?
Hı? Ne diyor lan? E, oyuna mı bir şey oldu lan?
Zannetmiyorum abi. Senin oyuna ne olacak?
Çok oyunculu oyun ile bağlantı kurulamadı. Ben bir çıkayım. Çık.
Sen bir çık bir bak. Şu tamamlanan parasını bir alalım. Oyuna katılıyor diyor. Kanka, elindeki malı satınca mahsulü
Kanka traktöre buğday yüklediydim ben. İstersen onu da götür.
götüreyim senin. Evet, şeyde sıkıntı var. İnternette
Ben şu anda oyundan çıktım.
İnternette de sıkıntı var.
Komple çıktım. İnternette de bir sıkıntı görünmüyor ama.
Az önce konuşmam böyle bir şey geldi de.
Allah Allah.
Hızlı geldi yani, hızlı konuştum.
Ben, ben hızlı konuşurum. Tut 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 tut. Kel küllerinden yeniden doğdu.
Aynen.
Serimizin bu videosunda sevgili Uğur resmen kurtarıcı gibi bir anda ortaya çıktı. Yarım kalan ayçiçeği tarlasını ektik. Biraz hasret giderdik falan filan. Öyle oldu işte, izleyin gerisini.
<laughs> Ne abi, anlatınca izlemiyorlar.
Çoklu oyuncu. Kaan'ın oyunu. Buraları normalde kimse duymadığı için buralarda genelde hep rahat rahat konuşuyorum ama oyuna girerken falan.
Tabii.
Şimdi yine ilk yorum benden demiş.
Allah. Ya
Emre Kaspar.
aynen, bizle oynamak istiyor o da. Küfür edeceğim ya.
Eyvallah Emre. Küfür, küfür etme.
Emre ile
Okelenme.
okelenirim, sığdıramıyorum. Kocaman şeyi durduramıyorum.
O ke- sığdıramıyor. Bu traktör hala gitmiyor.
Şanzıman. Diferansiyel. Oğlum niye çalışıyorsun sen geri? Ben stop ediyorum, sen Ilıcalı mısın lan?
Bir şey var ya onda. Bir güncelleme istiyor. Oyuna da güncelleme gelmiş bu arada.
Benimki... Aha senin traktör de gitmiyor.
Aha. Vay arkadaş ya. Traktörsüz mü kaldık? Git mağazadaki traktörü al.
Manuel alıyorum yine gitmiyor.
Ulan yine zarar ettik traktör işinden. Yine zarar ettik ya. Bir şansımız gülmedi ya.
Kanka şu traktörü ben bir tamirhaneye bir götüreceğim ya. Orada bir, bir şey deneyeceğim bununla ben. Tamirci çarşıdaydı değil mi?
Çarşıda.
Allah traktörü fırlat. Neyse.
Tabancayı sıkıştırdık.
Nerede lan tamirci?
Yanında bir tane daha dükkan var ya orada.
Vididik vididik vididik. Evet hala gitmiyor. Gel canım. Çık şuraya. Tamam. Ayarla. Motor kurulumu. Normal kurulum. Plaka. Manuel. Burada yapabilecek bir şeyimiz yok. Eklentiler standart.
Senin oyun güncellendi mi bu arada?
Güncelleme ile ilgili bir uyarı vermedi bana.
Otomatik kendi güncelledi zaten Epic'te benim de.
Onarınca onar diyor. Zaten onaracak bir şey yok diyor. Aha. Yok yine gitmiyor. Bu traktörler bozuk lan.
İade edeceğiz o zaman abi, ne yapalım. Zarar edeceğiz.
Yokuş aşağı vurdurdum. Azıcık gidiyor.
Bir enteresan ama ya, böyle olmaması lazım. Sen mağazadaki traktörü al da o şeydekileri sat. Ben bitirdim burayı.
Ben mağazadaki traktörü alıp ne yapacağım?
E, römork taşıyamıyorsun ya.
Ha, römorku gidip taşıyacağım onu.
Sen on dördü biçtin.
Oo, yeni traktör.
Zito Product'a götüreceksin. Ben Lejardin'e götüreceğim.
İki tane de römork vermiş Allah aşkına.
Sanki çok bir şey çıkıyormuş gibi değil mi?
He. İki kilo buğday topluyoruz, onunla kocaman iki tane şey vermiş. Oğlum bu yeni traktör, ben beceremiyorum bunu sürmeyi. Ben ırgat adamım, anlamam ki böyle şeylerden.
Teknolojik değil mi bayağı?
Teknoloji fışkırıyor traktörün, kol mol bir şeyler var burada. Onu ne yapacağız acaba? O bu kolu ne yapacağız acaba?
Şu Velmet'i mi denesek la? Uğur traktör olarak.
Va Valmet denenebilir. Ama daha böyle Türkiye piyasasından traktörler sanki daha çok
Öyle de yok, ucuz değil, ne yapalım?
çekici olur gibi. Para kazandıkça yapabiliriz yine ya.
O zaman bir
Mecbur Valmet'i alıp idare edeceğiz.
aynen uygun çünkü fiyatı.
Ondan sonra da yine John Deere, Fiat, onlara bakacağız.
Bakacağız.
Ama şu anda şu anda mecburiyetten ben şu işi bir tamamlayayım.
Masaya bakacağız.
I. E niye yüzde doksan?
Ya yine mi Uğur ya? Nasıl ya?
yüzde doksan sekiz görünüyor şu anda.
Bir yerinde bir yerde bir şey mi kaldı?
Kalmamış olması lazım.
Sen nereye biçtin?
on dördü.
Oğlum hiçbir yerinde bir şey yok ya. Oğlum şeyde var. Aletin içinde var.
Aletin içindekini boşalttım ben.
yüzde on yedi duruyor.
Allah Allah.
Hı. Geldim ben.
İçeri niye buraya koydun lan?
O biçeri şimdi kendi kendini ortadan kaldıracak çünkü. Nereye gidiyorum ya? Şuradan gideceğiz.
Ha sen götürüyor musun?
Hı, götürüyorum götürüyorum.
Evet, saçma sapan bir bölüm oldu.
Harika saçmaladık. Sen şeydi değil mi? Tamam şurasıydı.
Traktörümüz bozuldu. Usta çağırdık. Usta bize yanlış yaptı. Ustanın çatalı görünmüyor.
Ustamın dediği.
Ustanın neyi?
Dediği.
Ha. <laughs>
Toplamak.
Allah, traktör gitti. Oğlum üstündeydim lan ben traktörün tam.
<laughs> Ciddi misin? Çok pardon ya.
Vallahi bir, bir, bir anda düştüm içinden.
<laughs> Şimdi çalışır mı acaba traktörler?
O traktörler çalışmaz.
Bence traktörler bize küstü, biz kiraladık diye. Benim traktör nerede?
Seninki tamirci de.
Vay arkadaş, kaç kilometre yol yaptık sanki ya. Vites arttırma düşürme hangisiydi Uğur?
Ben de artı eksi. Sen de bilmiyorum. Denedim, onlarla da denedim.
Evet Uğur'cum. Bu traktörlerle rezil olduk. Satıyoruz o zaman.
Sat.
Satmadan önce kapatalım mı?
Kapatalım. Ben bunu ben bunu gideceğim göle atacağım ben bunu.
Neredesin?
Nerede lan göl?
Dur la dur, atma, ne yapıyorsun, dur. Dur, elini elini suya bulama dur.
Gideceğim göle atacağım ben bunu. Bulayacağım vallahi bulayacağım.
Sen bulama da ben onları bir satayım dur.
Aha attım vallahi attım. O ne lan? Havada kayboldu lan.
<laughs>
Vallahi havada kayboldu. İyi lan, yine çok zarar etmedik sanki.
İyi, çok zarar etmedik. Bir dört beş bin lira zarar ettik. <laughs> Neyse yeni traktörü buluruz.
Vay arkadaş ya.
Arkadaşlar ana zaman da hızlandırmamışım zaten. bir x'te oynuyoruz.
He.
İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, like attığınız için, beğenmekle like atmak ne kadar aynı şey olsa da
Bak şu sakalını unutma bak, bu sakaldan yapacağım normalde. O ne yapıyorsun oğlum? Tövbe estağfurullah.
<laughs> abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Aydın görüşürük. Bye bye.
Evet.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.